Eksik tanırız. Bir ünlü şarkıcıya sordular. Peygamber deyince aklına ne gelir? Müthiş bir cevap verdim. kırk sene düşünsem aklıma gelmeyecek. Bizim anlayışımızda peygamber, cami imamı, hutbe okuyan hatip, namaz kıldıran imam, vaaz eden vaiz veya ölü yıkayan gassal, haşa. Ama cevabı müthiş. Peygamber, peygamber deyince aklıma zalime ve zulme baş kaldıran yiğit gelir.
Eyvallah.
Peygamberlerin tamamı devrin zalim yönetimleriyle mücadeleleriyle hayatları geçti. En büyük düşmanımız şeytan. Başta Adem Aleyhisselam'ın en büyük düşmanı ki cennetten çıkarılışının tuzağını kurdu. Dolayısıyla şeytan ve yandaşlarıyla e, kuvvete inanan, güce inanan, gücüyle mazlumları ezmeye kalkan Firavun Nemrutların korkulu rüyasıdır peygamberler. Evet. Gençlere her zaman söylerim, bana bir tane fakir peygamber gösteremezsiniz. Fakir peygamber yok. Zengin ortamda büyüyen, fakirle fakirleşen peygamber var.
Eyvallah hocam, önemli bir söz.
Hazreti İbrahim Aleyhisselam etliye sütlüye karışmasa, tebliğ, davet, insanları yaratıcısına, sanatkarına davet etmese, kuş sütüyle besleniyor Nemrut'un sarayında. Nemrut'un çocuğu da yok. Ölünce Babil kral olacaktı İbrahim Aleyhisselam.
Ya.
O neyi seçti? Allah onu neyle görevlendirdi? Elçisi olarak insanları şeytana tapmaktan kurtarmak, maddeye, makama, servete kul olmaktan kurtarıp kendini insan olarak seçen, akıl veren Rabbine secde etmeye davet etti, insanları buna çağırmayı emretti. Tabi o davet olunca insanları kendine köle kul etmeye kalkan Nemrud'u kafalar hep peygamberlere savaş açtılar.